Hepinize mükemmel enerjik bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün benimle ders
Çalışın videosunun üçüncüsünü çekiyorum.
Gerçekten bu güzel bir seri ve bence bunu siz söylemeseniz de sevdiniz arkadaşlar. Şimdi başlayacağım. Önce matematik videosu izleyeceğim çünkü bizim matematikler çok
Açtı yani. Zor oldu arkadaşlar. Bazen beynim duruyor. Normal karşı.
zorlaşıyorum, karşılıyorum. Konuşmam da bazen böyle oluyor. <laughs> Başlamadan önce bir şey fark ettim. Acıktım.
Uzaktan matematik dersine katılacağız. Gelin. Evet arkadaşlar, hazırladım kitapla kalemleri falan böyle bir sürü ıvır zıvırı. Şimdi hocanın başlatmasını bekliyorum. beş saat sonra. Ah, mesaj geldi. Bağlandı arkadaşlar, hele şükür.
Sıfırdan girebiliyorum. Siz girebiliyor musunuz? Hocam.
Arkadaşlar bu yazdıklarımdan hiçbir şey anlamadığınıza o kadar eminim ki. <laughs> Ben bile bazen anlamakta zorlanıyorum yani. İşte bu yüzden matematiğe şimdi biraz daha video izleyeceğim. Çünkü ilk konusu gerçekten karışık bir konu. Çok semboller var. Allah sabır versin bizlere. Arkadaşlar feci şekilde uykum var. Bugün sekiz buçukta kalktım. Aynı zamanda bugün ben ders çalışma vlogu da çekiyorum yoğun hızla. Gerçekten çok yoruldum. Hem hızlı video çekmekten hem de erken kalktım yani. Bir de eski Facebook hesabıma ve Instagram hesabıma bakıyorum. Videosunun şeyini editledim. on dakikalık güzel bir video oldu. O da onu da izlersiniz.
Şimdi bir kahve yapalım. Ben Nescafe'nin içine arkadaşlar sadece süt koyacağım. Su katmadan öyle yapacağım. Sütü ocakta kaynatacağım öyle. Evet arkadaşlar, kahvenin rengi birazcık beyaz oldu sütle karıştırdığım için sadece. Bunu içeceğim arkadaşlar. Acayip derecede uykum var. Zaten yarım saat sonra da canlı ders var iki tane daha. Onları da gireceğiz işte beraber. Şu an bir yorgunluğumu atmam lazım ama hakikaten kafam bir dünya. Evet, yorgunluk Nescafe'sini bitirdik. Çok enerjik bir zıplama gerçekleştirsem de hala enerjim bitik arkadaşlar. Şimdi su içeceğim. O içtiğim Nescafe de fazla sıcak geldi. Nescafe soğuk da içilebiliyor gerçi. Soğuk Nescafe deneyin arkadaşlar. Böyle bir liraya paketlerde satılıyor. Onlar bayağı güzel. Üstünde de ice kahve mi bir şeyler yazıyor. Çalışmaya başlayacağım. iki üç dakika dinleneyim. Gelin. Evet, çalışmaya devam edeceğim. Şimdi ne çalışacağım? Matematik çalışacağım. Yine videolarını izledim. Şu an video izlemek isterdim ama telefonlar şarjda olduğundan dolayı matematik çalışacağım bu kalın kitaptan arkadaşlar. Gelin beraber çözelim. Ben niye uyur gibi <laughs> konuşmuşum orada ya? Aşırı derecede kafam karıştı bu konudan. O yüzden telefonların şarj olmasını bekleyeceğim. Oradan konu anlatımını izleyeceğim arkadaşlar. Beynim çorba oldu şu an. Şu an ne çalışayım ben bir biyoloji çalışayım birazcık. Soru çözelim gelin.
Evet, biyolojiden süper notlarımızı çıkardık ama biyoloji kitabını çok renkli yapmamışlar mı arkadaşlar? Böyle canlılar, çiçekler, böcekler falan. on dakika sonra edebiyat dersi var. Biraz dinlenmek, kafamı toparlamak, gidip gündüz kuşağı izlemek <laughs> istiyorum arkadaşlar. Süper programlar var gerçekten. İşte dinleneceğim çünkü kafam bulandı yani. sekiz buçukta kalkıyorum iki gün. Şöyle kısa bir çalışma masası turu yapayım. Her, her ders vlogumda böyle yapıyorum arkadaşlar. Çalıştığım ortamı göstermeyi seviyorum böyle. Ya iki dakika içinde bu nasıl oldu? Edebiyat kitabını çıkarmak istiyordum. Neler oldu? Görüntü çok rahatlatıcı değil mi gerçekten? Böyle yeşil yeşil, kitapta yeşil. Dinleneceğim artık, yoruldum arkadaşlar. beş yüz kez söyledim bunu ama. Edebiyat başladı.
Evet hocam.
Ve galiba ben ödevleri yapmamışım arkadaşlar.
Nerede kaldı?
Evet arkadaşlar, edebiyat dersi bitti. Şu an hayatımda ilk defa gireceğim proje dersine gireceğim. Onda da coğrafya öğretmeni yapıyormuş. Onun nasıl olacak merak ediyorum. Gelin izleyelim. Bakın şöyle proje hazırlama. Bağlandık şu an hocam.
Vereceğim bir ders.
Size hocam <laughs> diyordum arkadaşlar. Şimdi bağlandık, dinleyeceğim ben, sonra not tutacağız beraber.
Siz de okulda daha hazırladığı proje hazırlama.
dokuzuncu sınıfta gör- göreceğiniz arkadaşlar proje hazırlama dersinden bahsediyorum. Kesinlikle böyle büyük projeler hazırlamayla alakalı değil. İlk başta bilgi nedir? Mesela dini bilgi, teknik bilgi, ondan sonra felsefi bilgi, konular konular bilgi göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel anlattım. Şimdi gelin not tutalım.
Evet, yazıyı bitirdim, ben de bitirdim. Kamera kaydı. Şimdi İngilizce çalışacağız beraber. Gelin çünkü artık yazı yazacak halim kalmadı. Fiziği de yazdık. Tabii daha yazacağımız şeyler var. Onları da diğer vloga sığdırırım. Gelin İngilizce çalışalım. Çok ilgili bir insan olduğumdan hala İngilizce ödevinin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. Gruplara sormak üzere. Sormuş durumdayım şu anda. Şu an görüldü yiyorum. Çıldırmak üzereyim. Ödevi sordum. Ödevi. Keyfi bir şey yazmadım ama bekliyorum. İngilizce ödevini yapamayacağım çünkü görüldü yedim. Sakinim ama yine de. O yüzden şimdi matematik çalışacağız. Evet, ben duştan çıktım ve sonunda İngilizce ödevini öğrendim. Biraz akşam oldu ama öğrendim. Şimdi gelin yapalım. İngilizce ödevini azıcık yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yapmadım şöyle çünkü gerçekten aşırı yorgunum ve akşam oldu. Şimdi biraz kitap okurum herhalde. Öyle bir şeyler yaparız. Ya da fiziği tekrar edeyim ben. Evet, fiziği tekrar edeyim azıcık.
Evet arkadaşlar, yine bazı konularda dikkat eksikliği yaptım. Yani on beş soruda dört yanlışım falan çıktı galiba. Siz de bakın, bakın bir doğru mu? Bakın diyorum. Almanca öğrendiğim için böyle. <laughs> Neyse, vlogumuzun sonuna geldik yine. Yoruldum cidden bugün. Siz nasılsınız, ne yapıyorsunuz mesela? Ben işte görüyorsunuz her günümü sizle paylaşıyorum. Beraber benimle gün geçirin. Anıları biriktiriyoruz. İzlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. En ufak destekleriniz bile benim için çok değerli. Hepinizi seviyorum. Eleştirilerinizi yorumlara bekliyorum.